Herkese merhabalar. 9 liraya Windows 10 Pro anahtarı satın alıyoruz arkadaşlar. Google'a Windows 10 Pro Key yazdığımız zaman bu şekilde farklı sitelerde gördüğünüz gibi farklı fiyatlarda Windows Key anahtarlarını satıyor. Ben burada en uygun olarak şu 9 lirayı gördüm. 9 liraya tıkladım. Şu siteye geçtim arkadaşlar. Burada zaten Windows 10 Pro 7/24 gönderim, tüm dillerde aktivasyon ve ömür boyu garanti verdiler. Ücreti de 9 lira. Buradan sepetime ekleyerek sepetimden kredi kartıyla 9 liralık alışveriş yaptım. Daha sonra hesabıma girerek mağaza onayını bekledim. Mağaza onayı bekleniyor. Gördüğünüz gibi birim fiyatı 9 TL. Burada mağazanın iletişim numaraları, WhatsApp numaraları zaten bulunuyor. Güvenli site olduğunu da gördüm ve bekledim. Devamında bu siteden alışveriş yapabilmek için kayıt gerekiyor. Kaydı da yaptıktan sonra bu şekilde ödememiz başarıyla alınıyor ve daha sonra siparişimiz gördüğünüz gibi hemen teslimat, burada mesafeli satış sözleşmesinden bahsediyor. Bunu da yaptıktan sonra mağazadan ilgili onay geliyor ve hesabım kısmına girdiğimiz zaman gelen mesajların içerisinde sayın müşterimiz, bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Ürün anahtarınız şu şekildedir diye bize mesaj kutusunda gösteriyor. Bu ilgili anahtarı kopyalayıp ya da tek tek yazarak Windows'u etkinleştirip veya yükseltebiliriz. Kullanmış olduğumuz işletim sistemi Windows 10 Home olabilir. Bunu Pro'ya yükseltmek için böyle bir anahtar satın aldık. Normalde Windows'un ücreti daha yüksek fiyatlardan satılıyor ama 9 liraya şu an Windows 10 Pro'ya yükseltmiş oluyoruz. Yükseltme işlemini de başlattan ayarlar kısmına giriyoruz arkadaşlar. Burada sistem kısmına giriyoruz. Hakkında kısmından sol tarafta bulunan, en altta bulunan hakkında kısmına tıklıyoruz. Daha sonra aşağı tarafa indiğimizde ürün anahtarını değiştirin veya Windows sürümünüzü yükseltin diye bir seçenek bulunuyor. Buna tıklıyoruz. Burada ürün anahtarını değiştir kısmı çıkıyor. Buna tıkladığımız zaman böyle bir ürün anahtarı girin penceresi açılıyor. O gönderilmiş olan ürün anahtarını bu kısma girdiğiniz zaman bilgisayarınız Windows 10 Pro'ya dönüyor arkadaşlar. Veya orijinal değilse, etkinleştirilmemişse veya Windows Home kullanıyorsanız ilgili ürün anahtarını yazdığımızda bilgisayarımız Windows 10 Pro'ya dönmüş oluyor.
Evet, ürün anahtarını da girelim ve daha sonra devam edelim. Şimdi bilgisayarımızda şu kısımda Windows'u etkinleştir. Windows'u etkinleştirmek için ayarlara gidin ifadesini görüyorsunuz zaten. Bilgisayarımıza tıkladığımız zaman özellikler kısmına giriyoruz. Burada Windows etkinleştirilmedi olarak zaten gösteriyor. İster bu kısımdan Windows'u etkinleştir kısmından ilgili ayarları açabilirsiniz veya başlata girerek ayarlar çarkından buradan sisteme giriyoruz. Buradan hakkında kısmına giriyoruz. Ve alt tarafta bulunan ürün anahtarını değiştirin veya Windows sürümünüzü yükseltin kısmına tıklıyoruz. Bu kısımda ürün anahtarını değiştirin seçeneğine giriyoruz. Bir ürün anahtarı girin şeklinde ibare bulunuyor. Biz biraz önce 9 liraya almış olduğumuz ürün anahtarını şimdi giriyoruz. Evet, 25 haneli ürün anahtarımızı bu şekilde girmiş olduk. Sonraki diyoruz. Windows'u etkinleştirin ve hiçbir aksaklık olmadan en iyi deneyimi yaşayın şeklinde bir uyarı verdi. Etkinleştir diyoruz. Gördüğünüz gibi burada Windows 10 Pro, Windows dijital bir lisans ile etkinleştirildi. Girdiğimiz lisans bilgisayar tarafından tanındı. Zaten internete de bağlarsak şu alt köşede görmüş olduğunuz gibi Windows etkinleştirilmemişti. Burada bir uyarısı vardı Windows etkinleştirilmedi diye. Etkinleştirmek için ayarlara gidin şeklinde ifade bulunuyordu. Ve ayarlara girmiş olduğumuz yerde de alt kısımda Windows etkinleştirilmedi yazıyordu. Şu an gördüğünüz gibi Windows 10 Pro oldu. Bakalım uzun kullanımda herhangi bir sıkıntı yaşayabilecek miyiz? Bunu beraber göreceğiz. Burada Windows sürümü Windows 10 Pro gördüğünüz gibi Windows etkinleştirilme, Windows etkinleştirildi şeklinde burada görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 9 liraya Windows 10 Pro alıp yüklemiş olduk. Eğer bilgisayarınız Windows 10 Home Single ise bu şekilde 9 liraya ürün anahtarı alıp Windows 10 Pro'ya yükseltebilirsiniz. Tabii ki Pro'nun ayrıcalıkları daha da fazla olabiliyor. Farklı özellikler, BitLocker gibi özellikler geliyor. Daha full şeklinde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Videomuzun sonuna geldik. Herkese hayırlı günler.